で一番大きいね。
iki bin yedi yılında Japonların özel bir teknolojiyle ürettiği, performanslarını üç D olarak sahneleyen Hatsune Miku isimli bu hologram yıldızın konserleri hınca hınç dolmuş, şarkıları dillerden düşmemişti.
そのいち、いつもと違う。
Japonlar yine hayal gücünün sınırlarını zorladılar ve bu kez üyeleri robotlardan oluşan ilk müzik grubunu kurdular. Gitarist, baterist ve klavyeciden oluşan Z-Machines isimli grubun üyeleri, yüksek teknoloji ve uzun soluklu çalışmaların sonunda üretilen üç özel robot. Grup ilk konserini Tokyo'da Amayoma isimli müzik grubu ve dansçı kızların eşliğinde verdi. Robot müzisyenler marifetlerini yaklaşık yüz kişilik bir seyirci grubunun karşısında sergiledi, izleyenlerden tam puan aldı. Grubun Match isimli gitaristi yetmiş sekiz parmağı ve on altı penasıyla, davulcu Ashura yirmi bir bagetiyle ve süper güçlere sahip klavyecisi Cosmo ise gözlerinden yaydığı çok katmanlı ışıkla müzikseverlere unutamayacakları bir konser deneyimi yaşattı.